Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Tomb Raider'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar hatırlarsanız en son nerede kalmıştık? Bir mağara e, denilebilir aslında. Oradan çıkmıştık. Bugün arkadaşlar bakalım yeni maceralarda neler yaşayacağız, çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Ee, şimdi hocam biliyorsunuz en son buradaydık. Bu arada haritada da buradayız. yüzde üçü tamamlamışız sadece oyunun. Bu video geçen videodan biraz daha uzun sürecek arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Ha tamam, pardon, yanlış yere basıyormuşum. Şuraya gideceğiz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. İnşallah bir sorun vesaire olmaz.
Hello?
Şimdi şurada bu
Hello? Is someone there?
Burada biliyorsunuz ölü vardı. Bu kapı da açık değildi aslında. Bakalım, açılmış kapı. Gerçekten neler olacak bugün? Ben de merak ediyorum. Göreceğiz.
This could be a way through.
Şimdi oyuna geçelim.
Damn it.
Kapı kapandı arkamızdan. Şimdi aşağı ineceğiz. Haydi. İndik. Zıplıyoruz ara. Tam bırak. Heh.
What are these markings?
Nereye geldik lan? Bura nere? Hoca. Heh. Tamam. Okey. Devam edelim. Gerçekten nereye geldik oğlum biz?
What am I doing?
Evet, geldik.
Oh God, this is insane.
Şurada bir kutu var sanırsam. Bakalım. Kutuda ne var?
This traditional Noh mask represents a hateful woman in the guise of a demon.
Bu ne lan? Bu ne kanka? Bu ne kanka? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ha, şu ne?
Need something to pry this open.
Şu kutuda ne var? Tamam. Ha, burayı yakacağız. Okey, tamam, yakalım. Geri kaç. Hocam en son bir şey yaktığımızda ne olduğunu hatırlıyorsunuzdur yani. Ne oluyor lan? Evet. Arkadaşlar.
İşte bu. Baltamızı aldık. Biliyorsunuz ki yani aslında Tomb Raider'ı Tomb Raider yapan bir şey bu yani, bu balta. Bakalım, aldık. Başlıyoruz. Oyuna harbiden bu sefer başladık sanırsam. Artık maceralara atılma vakti geldi. Evet. Bu arkadaki ses beni korkutuyor ama. Sizi de korkutuyor mu? Her an önüme bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Hocam ne olur ya.
Okay.
Bu ne? Şuradan çıkacağız. Okey. Tamam. Oo, shift.
Hold on, let me find out.
Live on the southwest side.
Sam?
Sen mi?
They'll need to follow the path. It's a bit of a climb.
Did you get that?
Got it.
We have a fire. Look for the smoke.
We're on our way.
Onlar kim?
Lara, you made it.
Sam! Um, thank goodness.
Oo.
Surprise.
Semleri bulduk. Semleri bulduk.
It's okay. He's one of us.
Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy. We just spoke to your crew. They're on their way.
Look, he bandaged my foot.
<laughs> Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias.
Hocam bize öyle yaklaşmayın yalnız ha.
A teacher by trade.
Kafana bir tane kodum mu var ya.
Not really cut out for island life, I'm afraid.
Bu kim ki? Bunu ben tanımıyorum.
<laughs>
Sweetie, you look exhausted.
Yani yeni el sıkıştığımıza göre tanımıyoruz.
Sit down.
Demek ki bu adam bunları kurtarmış mı
Yeah.
Sam here was just telling me about the sun.
acaba? Hani ben de çok anlamadım orayı ama
Right, Himiko.
Can you tell me more? I'm intrigued.
garip.
Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan.
She loves telling this story.
Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful.
Arkadaşlar sizler de aşağıdan like atmayı ve kanalda değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Legend says she had shamanistic powers.
Buraları geçiyorum artık.
And this is where she loses.
Biraz fazla konuşma. Ne oluyor oğlum? Lan. Hey! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Oğlum bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oğlum niye ben koşamıyorum?
Ne oluyor lan? Bir tane daha gelecek. Şuradan gelecek. Uf. Bir anda aksiyona girdik ya. Hiç beklemiyordum ha. Yaramız var galiba. Lan!
Reyes!
Let go.
Oo, ekip geldi. Kapana kısılmışız. Kapana kısılmışız.
I'm so glad you're here. Is Sam with you?
She was with you.
She was here with that man, Matthias. But I passed out.
İnanılmaz ya cidden.
When I woke up, they were both gone.
You girls shouldn't go wandering off.
We need to find them.
Oh, wait, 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 wait. What about Roth?
Okay, let's split up. One of us go with Lara and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam.
I'll go with her.
No, no. Let, uh, let me.
You know how to use one of these?
It's, it's been a while.
Tabancayı adama verdik.
It, it's all coming back to me.
Get to Roth.
Ya biz vermedik ama biz birileriyle, yani şu arkadaşla takılacağız büyük ihtimal.
We'll find Sam and this Matthias guy.
You gonna be okay?
Yes, I probably just need to rest for a few minutes.
Geldik yine ateş başına. Buraları da geçiyorum artık. Evet, kalktık.
Not so bad.
Kampa bakalım bu arada. Bir skill mikil var mı açılacak?
Proud of myself. Okay.
Tamam, okey diyor. Bir şey yokmuş arkadaşlar. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Ha, bu yakılacak falan herhalde. Şunu alalım yerden. Şöyle. Ha, fullmüş zaten. Bu ne? Oğlum aks yok mu bizde kazma? Tamam tamam başla. Tamam tamam tamam. Tamam açamıyorsun, anladık. Hadi devam et. Şuraya gideceğiz arkadaşlar.
Up here, I found something!
Yine oralardan bir ses geliyor bakalım.
I don't like the sound of that.
Just, just head up the hill! Look for the large gate!
Lan! Ya bir yürü git ya. Ah! Tamam güzel, öldürdük onu. Diğeri nerede?
Tamam ölü. Oğlum ödüm patlıyor.
Could have warned me about the wolves, Doctor.
Yapmayın şöyle ya.
It's all clear, Lara. Come on up.
Bak bizi çağırıyor bir daha. Ölüyordum ölüyordum. Neredesin sen? İt. Orada ölüyoruz. Adam geldi bağırıyor bir de gel diye ya.
These are fascinating.
I've seen these before.
Delireceğim ya.
Huh?
They must be ritualistic.
This female image is particularly interesting.
Hadi bakalım. Buraları da geçiyorum. Buralar artık biraz canımı sıkmaya başladı benim. Ne yapacağız bu arada? Bir Q'ya basalım bakalım. He, şunu döndüreceğiz.
Hmm.
Hmm, it needs something stronger.
Solar image. Some kind of sun worship?
Tamam. Aksı buraya yapıştır. Döndür.
Hmm, it needs something stronger.
He, güce ihtiyacımız var.
There's something really interesting happening on this island, Lara.
Okey. Bununla konuşalım.
I don't know if I call it interesting.
Sanırım onunla konuştuk.
Hmm, it needs something stronger.
Amaterasu? Possibly, possibly.
Light might diyor. Geç onları. Ben olayı tam anlamadım ama bir dakika.
But why would survivors turn to worship an ancient Japanese sun goddess?
Tam şurada bir şey var. Onları alalım.
This'll work. Just need a bit more.
Sanırım baltayı güçlendirmemiz lazım.
Curious. Curious.
Evet, bu kasayı da açamadık. Dur bir dakika. Taba mı basacağız? Ben olayı anlamadım ki arkadaşlar. Nasıl, ne yapacağız yani? Şurada bir çalışma masası falan mı var? Aha.
Darling, think. Think before...
Ya geç bunları ya. Bunlar bizim için önemli değil de bizim bu sanırsam baltayı güçlendirmemiz gerekiyordu. Ya da sen...
What do you make of the symbols?
Sun pictograms? Some primitive stick figures? Hard to say. This could be a sign of some kind of cult worship. Or it could just as easily be cultural graffiti.
Hmm, it needs something stronger. Hmm, it needs something stronger.
Ha bir dakika, ne diyor? Ee, upgrade the axe, yani upgrade edeceğiz. Okey, onu anladım. Ha. Şurada ateş var arkadaşlar. O ateşin başına gidip evet burada e, şuna basıp şuna basıp, yanlış mı hocam? Tamam. Evet arkadaşlar, sonunda geldim. Uzun uğraşlar sonucu baltayı iki level yapmayı başardım. Yani gerçekten çok uğraştırdı beni. Fakat başardık yani. Onu da göz ardı etmemek lazım. Yine buradan geçerken büyük ihtimalle kurtlara yem olacağız.
Neyse, kurtlar spawn olmadı Allah'tan. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz, kapıyı açıyoruz bakalım. Devamında neler olacak? Cidden yoruldum yani, bir tane şeyi iki level yapacağız diye. Bu arada artık şu kutuları da açabiliriz büyük ihtimal. Nerede lan o kutular? Şu kutulardan bahsediyorum. Şu kutuları da artık açarız diye düşünüyorum. Açalım ki bunlar lazım oluyor gelecekte. Bak gördün mü? Artı elli verdi mesela. Bunlar lazım oluyor arkadaşlar. O yüzden heh, geldim.
All right, Lara. Shall we give it a go then?
Let's do this, Doctor.
Whenever you're ready.
Açalım şöyle kapıyı. Gerçekten inanılmaz. Her yeri aradım yani. Hele şükür bulduk lan. Aynen. Bayağı tuttun yalnız abi.
Female figure over the gate.
Valla sen olmasan kim tutacaktı o kapıyı?
Given the age of the symbols, it could be the Sun Queen.
Himiko.
Hadi gidelim.
Are you sure you're not channeling Sam, Doctor Whitman?
Well, there's no doubt Himiko had power. Some say shamanistic, elemental.
A woman wields that much power, sooner or later it gets called witchcraft.
Ya cidden hani konuşasım da gelmiyor. Yani hikayeye kendimi kaptırdım.
We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational.
Siz de izlerken eminim öylesinizdir yani. Cidden
We still have much to learn about the world.
çok değişik. Her an her yerden bir şey çıkabiliyor yani.
You sound like my father.
O yüzden korkuyorum da açıkçası.
It could be one hell of a story, Lara.
Not if we don't live to tell it.
Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz hiçbir bilgim yok. Abiyi takip ediyoruz artık. O bizi nereye götürürse.
Incredible. <laughs> It is Himiko.
Yine bir şeyler gördük ya.
But look, the bowl, the candles. Why is she still being worshipped?
This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Lara.
Bizi niye bu abiyle saldılarsa anlamadım
The Lost Kingdom.
It's like finding Atlantis.
ama.
But this is real, Doctor Whitman. We're not standing on a myth.
<laughs> We're standing on a gold mine!
Come, quickly. Your friends are hurt.
Probably by them.
Hocam sakin
Get back.
They can't be trusted.
ol. Oğlum ne oluyor?
You still have a gun.
I don't want any trouble.
No.
We'll come.
No.
But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge.
What are you doing?
Be quiet. I'm handling this!
No! No! Ah!
Hocam hey!
Please!
Get off! Ah! Ah!
Just, just go along with them, Lara.
Delireceğim ya, delireceğim ya.
Do it, do whatever they say.
Lan bırak beni, bırak.
Дай меня пистолет.
Şaka falan mı yapıyorsunuz siz ya?
Иди. Пошла.
Bir de adama da hiçbir şey yapmayacaklar. Görüyor musun sen işi?
Who are you people? What do you want with us?
Silence!
Lara!
If they give you any trouble, kill them.
Of.
Don't hurt them, please!
I said, silence, girl.
Kaşınıyorsun ama ha sen.
Хорошенькая, да?
Kaşınıyorsun sen.
Напоминаешь мою сестру.
Kaşınıyorsun sen. Bırak beni.
No! No!
Run them up! Don't you fucking move.
Sıkma, sıkma. Bekle sen, bekle. Senin var ya, içinden geçeceğim oğlum, bekle sen.
Don't make a sound.
Hey, bring up the prisoner.
Yeah, I'm on it.
Boğabilir miyiz onu?
Убей!
Bir şey deneyeceğim. Hey hey ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ya onu böyle hani, gerçi bir dakika oğlum, böyleysek nasıl yap? Ben benim mallım, benim mallım, pardon.
Don't make a sound.
Hey, bring up the prisoner.
Yeah, I'm on it.
Pardon arkadaşlar, benim mallım, benim mallım. Hadi bakalım. Yalnız o bir de arkasını dönmez umarım.
Anything?
Hey.
I can't find her. She's gone.
Keep looking.
There! Another one!
God.
This group's got some fight.
All right, let's find the rest.
Gonna have to kill those.
Ben nereye geldim?
Too bad. Could use some more recruits.
The girl is missing. Keep an eye out.
All right.
What do you see?
Uh, nothing. This one's clear. Keep moving up the mountain.
Kill the rest.
İçeri gireceğiz sanırsam. Tamam, girdik, tamam, sakin.
Любишь играться в прятки, малышка?
Yapma, yapma, görme beni, tamam, çok güzel.
Думаешь, удастся спастись? No one escapes. Out! Вылезай! Но трать моего времени!
Delireceğim ya, harbi delireceğim ya.
I always find.
La beni sal, beni sal, beni sal. Oğlum beni bırak.
Она тоже была порядочной стервой.
Aferin dostum, aferin sana. Aferin sana. Da, aferin, al onu. Çok güzel.
Убью!
Oğlum. Delireceğim ya.
Out!
Bir daha, bir daha, bir daha.
Вылезай!
Bu sefer onu olmayacak.
Но трать моего времени!
Bir an kafam karıştı. Normalde ölmememiz gerek bizim ya. Mouse'u da yukarı kaldıramadım.
Она тоже была порядочной стервой.
Aferin sana. Devam et. Çok güzel. Çok güzel.
Убью!
Sık. Of. Adamın beynini patlattık lan. Tamam oğlum, tabancada bir şey yok ki. Adamın beynini patlattık oğlum. Tipe bak. Ağlama, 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 ağlama. Ağlama.
Oh God!
Al o tabancaya devam et yoluna kızım, hadi. Al o oku da, aynen öyle. Mükemmel ilerlemiyor mu sizce de arkadaşlar? Evet, artık tabancamız var ama mermisi yok. O yüzden yani yalnız şeyin de mermisi yok. Nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? İçeri giremeyiz sanırsam. Bakayım ben yine de. Tamam, içeri sokmuyor bize oyun. Aşağıdan devam. Her yer yanıyor arkadaşlar. Devam et. Çok güzel. Vayda, tamam. Orada bir tabanca buldum. Oha! Füze geldi oğlum. Sakin ol.
Got another one. She went down over there.
Sakin ol. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Al onu, al onu, al onu.
I don't know.
Tak.
Outsider! We know you're here!
Çok güzel. Hadi.
There's nowhere to run.
Shit, gun!
Stay away from me!
Yavaş çekimde vuramıyorum arkadaşlar. Öyle bir sorunum var benim. Hemen koş. Topla mermileri. Topla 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 topla. Nereye? Buraya gideceğiz. Koş.
Find anything? Kill her! Burn her out! You're gonna die in there!
Yaktılar içeriği lan. Kır orayı, kır, koş. Kır lan. Helal. Bas. Hayda, nerelere geldik. Devam et. Al onu. Mükemmelsin.
I don't hear anyone. What do you think?
Oklar için de şuradan ok alacağız arkadaşlar.
Check the other... Hey! Hey, you find any more down there?
No, nothing. Keep an eye out. Fires may send a few your way.
Çok güzel.
Devam et. Şunu da alalım oradan. Alamıyoruz. Fullüz. Mermimiz hazır. Her şeyimiz var. Şuradan karşıya atlıyoruz.
See what he's got. Wallet.
Devam et.
Phone. It's always the same shit.
Hocam.
So what came in? Another tanker?
Nah, it looked like some kind of research ship.
Should be... Huh?
Çok güzel. Devam et.
What's going on down there?
Oo hocam.
Everything okay?
Ne oluyor? Hayırdır? Biz devam ediyoruz. Bize adam özel yol yaptı.
Lara, are you there?
Yes!
I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay?
Oh God, Roth, I'm in trouble. They're killing people.
What? Who?
Men, I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice.
That can't have been easy.
Ekipten birinin öldüğünü söylüyoruz şu anda. Evet.
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
Don't worry about them right now.
Hadi bakalım.
You just do whatever it takes to get to me, Lara.
I'll try.
Bu arada pistolümüzde şey var. Yakacak mıyız? Yakalım mı? Ne yapalım? Tamam yakalım. Buna iki tane koydularsa.
Just got word from the West.
Yok yok yok. Devam et.
Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
Devam et.
Maybe we get a hunting party down there.
No, Father Matthias went himself.
Tamam çok güzel. Devam et. O ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Devam et. Dur dur dur. Oğlum adamları fark etmedim ha. Tamam tamam bir şey yok. Bir şey yok. Devam et. Hocam ama tabancaya geçsek bence daha mantıklı ya şu an. Nereye geldik hocam? Nereye geldik? Aman aman. Çantayı da açalım.
She's in here somewhere. Find her.
Burayı sanırım yakacağız.
Capture? Kill. Kill her! She's too much trouble.
Nasıl yakacağım?
You two, check that side.
Got it.
Nereden yakacağız?
What was that? Quiet, quiet!
Adam çıkabilir önümüze. Tabancayla devam edeceğim ya. Tamam, çok güzel.
Keep looking! She's gotta be here somewhere!
Huh.
You find anything on that side? No! Not a damn thing!
Çok güzel, çok güzel.
Hey, watch it.
Bayıl. Aferin. Hadi geber.
How far down does it go?
Devam et.
All the way to the sea caves.
Arkadaşlar oyun mükemmel ötesi yalnız.
You should tell. No, I don't think so.
Bunlara gidemeyiz ki sessiz. Şurada bir herif var. Çok güzel. Çok güzel. Onu indirdik.
Watch it! The fire's... There she is! No! Get her! Oh! What the hell are you doing? You'll burn the whole place down!
Atma o elindekini, atma. Ne oluyor hocam? Koş koş atla. Oğlum Allah'tan tutunabildik ya. Yoksa ben var ya gidiyordum orada. Çok güzel. Ne oluyor lan?
I can do this.
Hayda. Of. Yavaş yavaş yavaş. Devam et. Tamam devam et. Pes etmek yok. Çok güzel. Hadi devam et. Devam et. Başarırız. Çok güzel. Ne oluyor lan? Oo. Adamın bacağına bak.
Roth, I'm coming!
Çok kötü. Adamın bacağı yok.
Thank God you're alive. Oh.
Kemiği gözüküyor.
God's got nothing to do with it. It's good to see you too, girl.
Sorry, they did a real number on your leg.
Oh, no, looks worse than it is.
Oh. Have you heard from any of the others?
Bize kolumuzdan vurulmuşuz bu arada.
Nothing.
Wait, what are you doing?
The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island.
You need, you need bandages, morphine, antiseptic.
Yeah, also in the pack.
Shit.
Exactly. Come here. Come on.
<laughs>
Oh.
Hapşurdum.
No, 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 no!
Öldü mü?
No, no. Oh, don't do this to me, you northern bastard.
Okay. Okay. Okay.
Lan herkesi kaybettik bu bölümde ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani
Thank God he's still alive.
tek biz yaşıyoruz artık. Ya İnanılmaz yani. Oh, kurt sesleri de geliyor.
Wolf tracks. Oh God, what am I doing?
Evet arkadaşlar, bence mükemmel bir bölüm oldu. Gerçekten inanılmaz bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölüm Cuma günü saat on sekiz sıfır sıfırda kanalda olacaktır. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Cidden mükemmeldi bu bölüm. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.